Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise platonik aşk açılımıyla karşınızdayım. Bir bakacağız bakalım platonik aşkları neler bekliyor, neler olabilirmiş. Bunları tek tek kartlarıma soruyor olacağım. İki tane deste seç şeklinde açılımı gerçekleştiriyor olacağım. İsterseniz ikisini beraber dinleyebilir. En çok hangisi bana uyumlanıyor diye de seçebilirsiniz. O yorumda olur. Şimdi birinci destemiz şöyle yıldız kartı canlarım. İkinci destemizde kupa üçlüsü. İkisinden birini seçerek yoruma yazarsanız ben de merak ediyorum çünkü kimlere nokta atışı yorumlar gitti diye. Veya ikisini beraber dinledim, ikisinden de bir şeyler aldım, uyumlandım diye de belirtebilirsiniz. Tamam mıdır? Ben açılıma hemen başlıyorum birinci desteğiyle odaklandığınızı düşünerekten. Gel bakalım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Soru istersek de buradan da sorabileceğimiz şekilde de açtım. Ve başlıyoruz. Şimdi. Şeytan kartı. Oo, kupa üçlüsü, para üçlüsü ve kılıç dörtlüsü. Şimdi burada gösterilen net tema şu canlarım, ciddi anlamda. Burada size bu insan duyguları yansıtmış, tamam mı? Size karşı duygusu olduğunu, hissi olduğunu yansıtmış ve belli bir zaman sonra zaten bunu bu şekilde siz de net anlamış ve görmüşsünüz. Ama bir bakmışsınız ki hani duyguları yok gibi davranmaya ve bir de üstüne hayatına başka birini aldığını veya halihazırda başka biri olduğunu öğrenip kenara çekildiğinizi ve varsa tanıdıklarınıza, çünkü bazılarınız için söylüyorum bunu. Hani bu neden böyle yapmaya çalışıyor, ne yapmaya çalışıyor, ben hiçbir şey hani öyle dondum kaldım, çözemiyorum, ne yapmaya çalışıyor anlayamıyorum. Her şey çok güzel gidiyordu, her şey çok güzeldi ama bir döndüm baktım ki her şey yalanmış, hayatına birini almış veya halihazırda zaten biri varmış, ne yapacağım bilemiyorum dediğinizi ve kendiniz geri çektiğinizi görüyorum. Veya bazılarında şöyle bir nokta var. Duygularını yansıtıyor ama sonrasında hemen kendini frenliyor. Yani böyle de bir şey olabileceğini de bahsetmek istemem ama duyguları yok gibi davranmaya, hatta duygular noktası hani bu ikinizin durumu ortaya çıktıktan sonra, yani çevre bakımından ortaya çıktıktan sonra çevreye karşı yalanlamak. Hani siz sanki böyle Kendiniz uyduruyormuşçasına davrandığınız şeyini vermiş olduğunu da söylüyor bazılarınız için de. Peki ama bak bundan hamle var, eylem var, adım var canlarım. Çünkü yaptığından çok fazlasıyla pişmanlık duyduğunu ve sizi merak ettiğini, takip ettiğini, acaba kendisine karşı nasıl ve ne durumda olduğunuzu, yani size diyor ki ben kendimi ifade etmek istiyorum. Neyi ne için yaptım veya hani sebep sonuç şeklinde sana bazı şeyleri belirtmek, anlatmak istiyorum. Çünkü seni tamamen kaybetmek istemiyorum dediği noktalar olduğunu ve bundan mütemadiyen de böyle kafası karışık olduğunu söylüyor ama sizi şu an deli gibi merak ettiğini söylemek istiyorum. Hani siz bir anlık hırsla gidip başka bir şey yapar mısınız veya bir şey yapar mısınız diye onun düşünce sardığını söylüyor. Burada en net burç olarak Oğlak, Balık, İkizler ve Kova burçları geldi. Sizin veya onun burçlarında olabilir. Bulunma zorunluluğu yok. Ben sadece belirtmek hani durumundayım. Siz istediğiniz için. Devam ediyorum. Ve Koç burcu da geldi. Ama şöyle bir şey de var. Bu çok kıskanç. Özellikle sizin şu an hayatınızda başka birisi var mı? Başka birisiyle görüşüyor musunuz? Ne durumdasınız? Ne değilsiniz? Yani bunları ciddi anlamda merak ettiğini görüyorum. Ve biraz da çok hani böyle nasıl diyeyim sana, durumlar ve koşullar kendi istediği gibi olmadığı takdirde değişebiliyor. Yani mesela bir söz verir, tutmaz. Tamamen bu neyden kaynaklı? Benim koşullarıma ve benim şartlarıma uygun olmadığı için ben böyle davranıyorum. Böyle olması gerektiği için, ben böyle olmasını istediğim için böyle oldu diyen narsist bir kişilik. Ve çevreye karşı da ciddi anlamda bir duruş da sergileyen bir insan bu. Hani ben kendimi bu duruma sokamam veya ben kendimi böyleymiş gibi yansıtamam. Yani böyle çevre faktörü de onun için önemli olduğunu da söylüyor. Ciddi anlamda bahsetmek isterim. Peki sizinle ilgili ne olacak? Yani size karşı ne olacak? Joker kartı, para onlusu, kupa ikilisi ve para yedilisi. Şimdi öncelikle bu sizi inceleyecek olduğunu gösteriyor. Sizin ona karşı olan tavırlarınızı ve genel olarak da tavırlarınızı inceleyecek olduğunu gösteriyor. Şimdi bak, sizi çok merak ettiğini ve kıskandığını bir kez daha söylüyorum ve onun aklında merak uyandırmanız gerekiyormuş. Kapalı kutu olmanız gerekiyormuş. Onu görmezden gelmek, sanki hiç yokmuşçasına böyle tepkisiz, böyle hani duvar gibi adeta olmanız gerekiyormuş ki size gelebilsin. Çünkü bu insan böyle, hani tabiri caizse çok özür dilerim ama Bu insan cepte gördüğü insana bulaşmıyor. Yani elleşmiyor. Sonra işte beni seviyor diyor veya tavrını tribini çözdükten sonra yanaşmayan bir insanmış. O yüzden sizin de mümkün mertebe bu kişiye kapalı kutu oynamanız gerektiği, hani böyle seviyorsanız birini onu mümkün mertebe yansıtmamanız gerektiğini belli bir süre zarfı içerisinde gösteriyor. Bana buradan da kişinin kartı bahsetmek isterim net bir şekilde. Ama ben sizinle burada bir gelecek görüyorum ama ve lakin gizli oynamanız lazım. Hani böyle sizin gizemliliği oynamanız gerektiğini gösteriyor. Peki sizin bununla hani ikiniz arası bir şey olacak ama yani uzun ömürlü mü ve sizin için hayırlı mı? Biraz da onu soralım bakalım. Kılıçların beşlisi, dinarların içi olanı, dinarların ikilisi ve kılıçların sultanı. Şimdi bak buradaki anahtar sözcük ne biliyor musun? Bak sen bununla mutlu olmasına olursun ama ve lakin biraz böyle hani tekrar söyleyeyim, çevre baskısı bunun için var ya, hani ben şunu yapamam, ben bunu yapamam. Biraz da size bu yüzden de mobbing uygulama eylemi var. Yani hani kendisinin yapmayacağı veya kendisine uygun olmayan şeyleri siz yaparsanız size de bunu yapmayacağını ciddi, ciddi anlamda yansıtırmış olduğunu gösteriyor. Mesela bunu şöyle örneklendirmek gerekirse, ben şu ortamdayken böyle gülmem, böyle konuşmam veya biz böyle bir yerdeyken senin böyle giyinmen hoş mu? Veya bu kişilerle konuşman doğru mu? Gibi. Bu tarz bir şey gösteriyor. Yani keskin kuralları var ve bu keskin kuralları canınızı sıkabilirmiş olduğunu gösteriyor ve sizin de belli bir zaman sonra tavır sergileyeceğinizi, böyle sert, katı, hani senin kendine göre kuralların varsa benim de kendime göre kurallarım var noktasına davranabileceğinizi ve tartışma çıkabileceğini gösteriyor. İkiniz arasında ciddi anlamda karakter farkı var. Yani sizin beklentileriniz, onun beklentileri farklı olduğu için zaman zaman çatışma yaşayacağınızı ama ikinizin tutku bakımından birbirine çok fazla yoğun kalacağını da bahsetmek isterim bu deste için. Yani kavganın yoğun olduğu bir ilişki olur demek daha doğru açıkçası size söyleyeyim. Evet. Gelelim kupa üçlüsü kartımıza. Bir bakalım bakalım. Kart neler gösterecek bu deste için. Gel bakalım. Platonik aşk. Platonik aşk. Bazı açılımları kolektif yapacağım. Çünkü kolektif de isteyen çok fazlasıyla var. Yorumlarda yazın bakalım.
Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi şunu da şöyle açalım. Tamam mı? Başlayalım. Kılıç altılısı. Ha, ermiş. Kupa kral. Ha. Şimdi bir şey diyeceğim ama. Yani hani demek de istemiyorum ama diyeceğim yani. Siz bunu çok mu şey yaptınız ya? Vallahi hani çok mu didikledin de buldun bunu? Çok mu aradın? Hayatım bunun hala aklı eski sevgilisinde veya eski eşinde, eskisinde yani. Ve eskisini hala düşünüyor, eskisini hala seviyor. Bak net konuşuyorum. Yani pembe tablo çizen bir kanal değil burası. Eğer pembe tablo çizen bir kanal istiyorsan burası değil. Kupa üçlüsünü tercih etmiş olanlar, yani tam da kartını temsili açtı. Bunun aklı, fikri, duyguları hala da eskisinde olduğu için ve eskisiyle ilgili bir şeyler hala düşündüğü için nasıl toparlamak, yeniden birlikte olmak, gönlünü nasıl geri kazanmak, bu tarz şeyleri gösteriyor. Ve diyor ki benim ondan başkasıyla birlikte olmam imkansız, çok zor diyor. Onu unutamadım, onu hala çok seviyorum ve bu işin içine nasıl çıkacağımı da bilemiyorum diyor. Veya burada boşanamayanlar da olabilir. Hani evli olup da boşanamayanlar da olabilir. Ama şöyle de bir şey var. Evli olup boşanamayanlar için de şunu söylemek isterim ki bu durumun içinden nasıl çıkacağımı bilemiyorum diyor. Ama boşanacağımı veya boşanabileceğimi zannetmiyorum diyor. Çünkü kadının veya hani birlikte olduğu kişi neyse artık, bay bayan hiç fark etmiyor. Beni bırakacağını düşünmüyorum diyor. Bunu da söyleyeyim ama hala evli olduğu kişiye karşı duygusu var, bağımlılığı var. En önemlisi bağımlılık, yani hani bir anda koparamıyorum bağımı noktası var. Anlatabiliyor muyum? Bak yani adam veya kadın neyse dokunmayın çok fenayım diyor yani. Ama seni de çok seviyor. Seni de kaybetmek istemiyor. O benim diğer yarım diyor bak. Kral ve kraliçeyi üst üste verdi, iyi hoş. Kader çarkını da verdi. O benim diğer yarım, benim o ruh eşim diyor. Onsuz yapabileceğimi de zannetmiyorum diyor. Senden de çok etkilenmiş olduğunu söylüyor. Ama senin ondan bir hamle beklediğini, bir şeyler beklediğinin farkında ve diyor ki biraz akışa bırak, biraz zamana bırak, bırak biraz işler tıkırında ilerlesin. Bakalım biz de yaşayalım gölelim noktasında. Ama sen de daha fazla artık beklemek niyetinde olmadığını, istemediğini buna yansıtmışsın ama bu anlamak istemiyor ki tatlım benim. Yani bu anlamak istemiyor. Hani Ne yardan vazgeçiyor ne serden vazgeçiyor. Yani bunu çok mu aradın? Çok mu aradın? Şimdi bak burada ben tartıştığınızı görüyorum ve uzun zamandır hatta bazılarınız konuşmuyor da olabilir bu kişiyle. İkimizin arası bozuk. Arası <laughs> bozuk. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilemiyorum diyorsunuz ve bu işin sonu nereye kadar gidecek? Bir yandan duygularınız, bir yandan mantığınız çok fazla çelişiyor. Aklınızda birden fazla düşünce var. Kabınıza sığamıyorsunuz. Olduğunuz yere sığamıyorsunuz. Ama tekrar belirtiyorum, yani bu ne sizden ne de ondan kopabilen bir eylemde. Hatta bazılarınız burada şunu da göstermek isterim. Yani nasıl diyeyim? Evli olduğu kişiden maddiyattan kaynaklı da boşanamamak, ayrılamamak da var. Hani karşı tarafın bunu ciddi anlamda zora bükmesi, bunlardan kaynaklı da durduğunda söylüyor ve sizden de anlayış beklediğinde söylüyor. Kişiye baktığım total enerjide de. Peki devam ediyorum. Peki bununla senin sonu ne olur? Ben onu bir yorumlayacağım. Kılıç sekizlisi, dünya, değnek üçlüsü, değnek şövalyesi, kılıç ikilisi ve güneş kartı. Şimdi bak. Öncelikle kartlar şunu söylüyor. Evet, ikilemlerim var. Çok fazlasıyla. Kafana taktıklarım var. Düşünüyorsun ne olacak ne bitecek, ciddi anlamda kendi kabına sığmamak noktası var senin için, sana söyleyeyim. Ama bana şurada gösteriyor ki burada bu ikiniz arasında bir şeyler olacak. Yani kavuşmak, birliktelik, bir şeylerin başlaması söz konusu olacak ve çok da güzel olacak olduğunu gösteriyor. Ama biraz zaman. Hani zaten ben uzun zamandır bekliyorum diyorsundur ama biraz daha beklemen gerektiğini, koşulların ve şartların bunun belirlediği veya bunun beklediği gibi olması gerektiğini kişinin kartı gösteriyor ve bundan dolayı da aslına bakarsan yani beklenmesi mecburi olunduğunu söylüyor. Anlatabiliyor muyum demek istediğim noktayı? Burada bir son var ama biraz daha emek, biraz daha fedakarlığın sağlanması gerektiğini her iki taraf için de gösteriyor. Peki, burada bu arada burçları da söyleyelim. Dur, atlamayalım. Burada Yengeç Burcu, Başak Burcu, İkizler Burcu, onun harici Yay Burcu'nu gördüm. Sizin ya da onun doğum haritasında olabilir. Bulunma zorunluluğu yok. Geldiği için bahsediyorum sizlere. Peki, bu sizin için hayırlı bir insan mı? Bir de onu bir yorumlayalım sizler için. Gel bakalım.
Kılıçların altılısı, asaların üçlüsü. Biz ne olacağız diyorsun tatlım. Dinarların ası, kılıçların süvarisi, kupaların süvarisi ve ermiş. Burada bu senin için hayırlı bir kişi olarak görünüyor. Gönlünün diğer yarısı diyor. Sen de bunun farkındasın ve bunun farkında hani olduğun için zaten vazgeçemiyorsun. Sen de bunun farkındasın. Biraz daha bekle. Ne olacak veya ne olacak diye düşünürken kendi kendini sinirlendirip durma. Bırak anı yaşa. Bırak anda kal diyor senin için. Ve seni her zaman sevdiğine ve seveceğine kesinlikle güven diyor senin için. Bak bu da çok güzel bir seri açtı. İkiniz arasındaki bağı, yani nasıl sana ne derler bu kelimeye yani Feriştah gelse bozamaz. Bak bu kadar da kesin konuşuyorum. Feriştah gelse bozamayacak olduğunu ve bunun da senin bilincinde olman gerektiğini söylüyor sizler için sevgili kupa üçlüsü kartı. Evet canlarım benim, açalım bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Sizler çok iyi bakın kendinize. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.